Bunu izlemedik mi Supermassive Blaze? Ha, Gangsta's Paradise'ı izlemedik herhalde.
Yok, yeni çıktı.
Abi full CS atma olmaz mı eski günler? Olabilir aslında ya, neden olmasın ki? Orhan Prime'le abone olmuş. Hoş geldin arada Orhan. Teşekkür ederim. Ama eski flash'tan atayım bir de.
Twitch'te şampiyonluğa yükselen yine sen öyle düşün. Bu takım şampiyon olmak için kuruldu. Bak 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 bak.
Allah bizi her maç bottom frag olup şampiyon olmaktan nasip etmesin ya.
İstediğiniz kadar 5 tane best oyuncuyu alın. En iyi oyuncuyu alın. Sonunculuğa bile oynayabilirsiniz o kadroda.
Türko yakalanabilir. Çıkacak oradan. Çıkarken yanında 3 kişi daha götürdü Türko.
Oy.
Biraz sıkışmış hissetti kendini. Bir sprey, ikinci oyuncu geldi.
Oo.
Üçü de vuruyor.
Bir oyuncu düşürdükten sonra yaşaması icap ediyor. Pora'dan harika bir reaksiyon. Rasko düştükten sonra Pora az can olmasına rağmen 3 tane kill.
Easy bıçaklarını aktif hale getirecek Krax. Dolanmaya çalışıyor, hemen solundan gelecek Krax. Easy'nin reaksiyonu ne olacak? Easy hemen soluna geçti.
<laughs> Dans ediyorlar.
Kovalamacı oynuyorlar. Kovalamacı oynuyorlar. Bu bir Yeşilçam filmi değil. Ve Easy!
Easy.
Brave adım adım geliyor.
<laughs> Bu Yeşilçam filmi değil diyor Karan.
O timing bakalım kaçacak mı?
2.
Çok iyi bir sprey.
Ah, anlamadılar.
Sasuke anlayamadı. Şimdi Paranoia'dan etkilendi. Refleks vuruşları var ama Brave
3 ve 4'te Türk komitesi yakaladı bu. Son round olabilir. Supermassive Blaze'in şampiyonluğunu burada görebiliriz. Unity tek başına artık onu da düşüren Easy oldu. Mükemmel bir performans seri boyunca Supermassive Blaze'den.
X'de Shot 3. ayını kutluyor. Selamlar balım, kolay gelsin demiş. Hoş geldin tekrardan.
harika bir oyun. Tebrik ediyorum gerçekten.
3. ayın kutlu olsun.
Kocaman tebrikler. Ya şu ana kadar birçok şampiyon belirledik Valorant tarihinde ama ya zaten hani bir sene içerisinde birkaç tane şampiyon içerisinden hikayesi en ilginç. Açık elemelerden gelip bu kadar davetli liste varken, bu kadar davetli takım varken EMEA slotunu alması başka konu. Birinci olarak, şampiyon olarak EMEA'ya gitmesi bambaşka bir konu.
Evet Melih, teşekkürler ve son sözlerini alalım çünkü bir şampiyon olarak da mutlaka eklemek istediklerim vardır.
Yani çok fazla aslında ekleyecek bir şeyim yok. Yaklaşık bir aydır linç yiyorum. Bunun için beni hırslandırdıkları için teşekkür ederim. Ben de bu şampiyonları onlara hediye ediyorum. Sizin de ağzınıza sağlık.
Çok teşekkürler.
Destekleyen herkese.
Ya benim abonelik gelmedi mi demiş helal lan beni. Gelmedi. Sen nickini mi değiştirdin lan? Recel Tahin Ersogan. Allah Allah. <laughs>